Yarıçap uzunlukları verilen 4 basketbol potası aşağıda gösterilmiştir. Çap uzunluğu 28 cm, yani yarıçapı 14 diyelim buna da. Olan basket topu ile verilen potalara isabetli atışlar yapılıyor. Buna göre basket topu kaç potadan takılmadan geçer? Şimdi 0,008 demek arkadaşlar. 8 bölü 1000 demektir. Üzeri eksi 1. Negatif kuvvete ters çeviriyorduk. 1000 bölü 8 yapacaktır. Üzeri artı 1 olur. 1000'i 8'e böldüğümüzde burası 125 milimetredir yarıçap olarak. 125 milimetre demek 12,5 santimetre demektir. Bunun yarıçapı 12,5 santim, bunun yarıçapı 14 santim olduğu için birinci potadan geçmez. İkinciye geldik. 4 bölü 100 demek. Ters çevirirsek 100 bölü 4'ün karesi. 100 bölü 4'ün karesi 25. 25'in karesi 625 milimetre yapacaktır. O zaman yarıçapı 62,5 santimetredir. 14 santimetre 62,5'tan geçer. İkinci potadan geçiyor. 0,125 demek 125 bölü 1000. Ters çevirirsek 1000 bölü 125 yani 8. 8 üzeri 3'ten bu da 512 milimetre yani 51,2 santimetredir. 14 santimetre bunun içinden de geçebilir. 0,5 demek 5 bölü 10 ters çevirirsek 10 bölü 5 üzeri 7 olacaktır. Bu da 2 üzeri 7'den 128'dir. 128 milimetre 12,8 santimetredir. 14 santimetre bunun içinden geçemez. İçinden geçebileceği iki tane pota olduğu için doğru cevabımız B şıkkıdır.